Efendim Yalova'da bir bir haber var. Kötü bir haber, hoş olmayan bir haber. E, maalesef bizi hepimizi üzen bir haber. Dehşet diye vermiş gazeteler bunu. on üç günlük bebe, bebeği var bir vatandaşın. Ee, iki kişi evlenmişler. Kocası kırk bir yaşında, hanımefendi otuz altı yaşında. Geçimsizlik var aralarında, varmış aralarında. on üç günlük bir de iki çocukları var. Ee, çocukları var. Çocukları, üçüncü çocukları olmuş. Diyor ki hanımefendi, çocuğumuz doğduğu günden bu yana, üçüncü çocuğu gün, doğduğu günden bu yana eşimin morali çok bozuk. Sosyal medya hesaplarından bunu dile getirmiş, adeta isyan etmiş. E, şüpheli davranışları var diyor. Sonra çocuğum diyor mamasını yemedi. Üçüncü çocuk yani. Onu almış, eczacıya götürmüş, mamayı inceletmiş. Mamanın tarihi mi geçti, süresi mi geçti, yoksa yanlış mama mı veriyoruz diye hanımefendi e, çözüm bulmaya çalışıyor. Fakat doktor demiş ki, eczacı daha doğrusu, e, hanımefendi demiş, bu mamanın içine bir şeyler karışmış demiş. Bu mama yani normal bir verm satlı mama değil. Sonra durumu anlatmışlar. Neyi görmüşler? Çapraz sorguda ortaya çıkmış. Efendim, e, vatandaş, bu beyefendi yani baba dediğimiz kişi, efendim karınca ilacını atıp evden ayrılmış. Çocuk ölsün diye karınca ilacını çocuğun mamasına atmış. Bu nasıl bir babalık, nasıl bir insanlık, nasıl bir merhamet, nasıl bir dehşet? Yani anlamakta zorlanıyoruz. Efendim, e, hakikaten akıl almıyor yani. on üç günlük e, bebenin mamasına karınca ilacı koymak ve bunu yapan da bir baba. Efendim, e, bunun anlamı ne? Niçin, e, niçin bunu yapıyor baba? Savunması ne biliyor musunuz? Yine aktarılan bilgilere göre savunma şu. Sosyal medyaya girmek istiyormuş, internete. Çocuk ağladığı için, huzursuzluk yaptığı için gönlünce sosyal medyada dolaşamıyormuş. Ne büyük önemli bir kayıp. Sosyal medyada dolaşamıyor. Ne büyük bir engel ya Rabbi. O engelden sonra bu noktaya gelmiş. Kadın da, hanımefendi de anne herhalde.
Evet, evet, evet. Hanımefendi bunu paylaşıyor. Neyi paylaşıyor? Adamın e, telefonda gönderdiği mesajı herhalde. Kırkından sonra bulduk belayı. Bela dedi çocuk ha. Ya belaysa o bana e, e, tedbir alsaydın, hamile kalmasaydı eşin. Bu çocuğa hayatı zehir etmenin bir anlamı var mı? Kendine de hayatı zehir ettin. Bu, gari, bu, bu masum melek çocuğa da inşallah çocuk düzelmiştir diye ümit ediyorum. Elhamdülillah düzelmiş en azından. Annesine de e, annesine de üzüldük. Yani insanlar bunu hak etmiyorlar. Hele hele baba, nasıl bir babalık? Ben şu anda dehşet içindeyim. Sanıyorum siz de evinizde aynı sıkıntıyı, aynı üzüntüyü yaşıyorsunuzdur. Bir babadan böyle bir şey olabilir mi diye. Videosu varsa e, sanıyorum hadise bu, çocuk bu, çocuk bu, evet. Anne de o. E, çocuk şu anda sıhhat bulmuş. Evet, anne bize şeyi gösteriyor. Yani kendine gelen mesajı, kırktan sonra belayı bulduk belayı. Belki ben bir şey söyleyeyim bu aileye, bu e, bebeğin, bebenin annesine babasına. Belki gelecekte Allah bu bebeğin hürmetine sizi doyuracak, yedirecek, içirecek. Bunun farkında mısınız? Allah'ın neyi neye vesile kıldığını biliyor musunuz? Bu nasıl bir akıl tutulması, nasıl bir vicdan, nasıl bir merhamet? Ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Hayvan evladını terk etmiyor. Anne dişi hayvan, e, e, erkek hayvan evladını terk etmiyor. Evladını korumak için hayatını tehlikeye atıyor. Ben bir gün bir belgeselde gördüm. Bir geyik işte, ce- ceylan, geyik. Yavrusunu aslan kapacak diye, yavrusu kaçamadı. Aslan kapacak diye anne ceylan, anne geyik veya ceylan geri döndü. Aslanın önüne geldi ya. Başıyla da habire yavrusuna bakıyor. Git diyor yavrusuna. Ona bu ilhamı, bu merhameti veren Allah bu babaya da verdi. Ama bu baba o merhameti çiğnedi, berbat etti. Ve aslan anneyi parçaladı, yavru kurtuldu. Kendini feda etti ya. Belgeselde, hayvanlarla ilgili belgeselde. Bazen insanın içi tutmuyor, dinlemek istemiyor, görmek istemiyor. Üzülüyoruz. Bunlar, bunlar insan, Allah'ın kulları bunları hak etmiyorlar tabii ki. Evet, burada da yine e, haberlerden birisi, bu hafta dikkatimizi çeken lise öğrencileri, gençler, evlatlarımız, bizim sizden beklentilerimiz böyle kalabalıklara ayrılıp, işte bakın bakın bu, bu nasıl bir kavga, bu nasıl bir hınç, nasıl bir nefret ve diğerleri de seyrediyorlar.
Arkadaşlar bunun izahı var mı? Bu, bu, bu. Bunun izahı var mı? Kaç yaşında bu gençler? Film izler gibi izliyorsunuz. Belki de vur vur diyorsunuz ha. on beş, on altı, on yedi yaş. on yedi yaşı yoktur ya. on üç, on beş, on altı yaşlarında çocuklar. Bu yumruklardan biri ters bir yere gelse zaten çocuk perişan olmuştur. Boğazına gelse, hayat noktalardan birine gelse çocuk ölür. Biri ölür, öteki de hapishaneye bu genç yaşında. Orada kaç çocuk var? Gençler size soruyorum. Kaç kişisiniz orada? Kavganın tarafı olun, olun demiyorum. Ama on kişisi, on kişisiniz orada, en az on beş kişi var. Müdahale etseniz bunları ayıracaksınız birbirinden. Film seyreder gibi, dizi seyreder gibi. Bu, bu dizi değil ama ha. Dizidekiler yalan. Bu dizi değil ama. Dizideki biraz sonra kucaklaşır giderler. Film icabı, işte rol icabı kavga ederler. Ama bu gerçek. Öldürmeye niyeti var herhalde. Evet, burası bir de Adıyaman. Adıyaman. Adıyaman halkını bilirim. Çok nazik, temiz bir halkı var Adıyaman'ın. Bu lisenin iki öğrencisi. Bu tartışma kısa sürede büyümüş. Yumruklu kavgaya dönüşmüş. E, çevredekiler seyrediyorlar. Vatandaşlar da seyrediyor. Aferin onlara da. Seyretmeye devam edin. Bu sizin çocuğunuz olabilirdi. Hani burada ortada silah olsa, şu olsa, bu olsa silahtan korktu diyeceğim de silah da yok. İki, iki çocuk. Belki ki duygularına, nefislerine e, efendim mağlup, ol, mağlup olmuşlar. Ya biriniz, biriniz onu tutun, biriniz onu tutun. Bitti, kavga biter anında. Kucaklaştırın onları, gönderin. Seyrediyorlar. Dakikalar sonra müdahale ediyorlar. Önce bir kaydediyorlar. Manzarayı kaçırmayalım diye. Gençler siz bu değilsiniz. Türk genci bu değil. Anadolu genci bu değil işte. Sizlere bu yakışmıyor. Sizlere kavga edenleri ayırmak, barıştırmak, efendim birbirini kucaklamak size yakışan budur. Öğretmenleri, müdürleri gerekeni yapmıştır diye düşünüyorum. Yani çağırıp onlarla konuşmuşlardır. Bu kavganın devam etmemesi gerekiyor çünkü. Yarın öbür gün bu sefer diğeri intikam almaya çalışır arkadaşlarıyla. Bunu kıstırırlar bir yerde. Hiçbirinin olmaması gerekir. Onun için bütün aile, iki aileyi bir araya getirip kucaklaştırmak gerekir. Bu iş büyümeden e, bu gençlere de bir kulaklarını çekmek gerekir. Nasıl kulak çekeceğiz? Diyeceğiz gençler yakışmıyor. İki arkadaşınız kavga ediyor. Siz de film seyreder gibi seyrediyorsunuz. Hani ateşli silah bu falan yoksa, bıçak yoksa Yaralayıcı bir unsur yoksa en azından müdahale edin. Böyle bir şey varsa da en azından en yakın karakolu arayın diye onları bilgilendirmek gerekir.